Evet, önce şeker koymayla başlıyoruz. Ee, bakalım sütümüzü koyacağız.
Ne zaman öğrendin? Nerede öğrendin? Evet.
Koy sen onu. Beş yumurta. Seninki kırıldı. <laughs> Damla çikolata. Evet.
Şekeri çok sevmiyorsun demek. Balsın çünkü sen.
Ya.
Evet, öylesin.
Kolay gelsin.
Yufkamız olsaydı muska yapardık bir de. Çikolatalı muska.
Çikolatalı muska. Ben peynirli muska biliyorum ama bunu ilk kez duydum.
<laughs> Olur mu canım, neler neler var. Çikolatalı da var. Öyle değil mi Hatice? Sen bilirsin muska. Yardıma mı geldin?
Enişteme kahve yapmaya geldim. Siz keyfinize bakın. Siz de ister misiniz?
Sağ ol.
Biz işimizi bitirince ben yaparım kocama. Aşkım su verir misin bana?
Tabii, tabii.
Ben veririm.
Evet. Çikolatamızı çok koyacağız çünkü şekerimizi az koyduk.
Niye az koyduk?
Çünkü şekerli sevmiyorum. Çikolatasını çok koyacağım diye az şeker koydum.
Seviyorsun. <laughs>
Hmm. Hmm. Sütümüzü koyacağız. Hmm. Aşkım bardağı verir misin? Bardak.
Aslı. Al.
Öyle değil. Karıştırırken ikisini birden.
Bir şey olmaz.
Hmm.
Ne çabuk oldu. Hmm.
Maşallah. Ben de marifetli bir hatun almışım böyle.
Ee, ne sandın? On parmağımda on marifet.
Ne ara öğrendin sen bu mutfağı?
Yani annem aslında hiç sevmez mutfakta bir şey yapılsın. Ondan herhalde ben çok sevmişim. Ne bileyim böyle canım sıkılınca, dersten kafayı yiyince falan açardım müziğimi. Ondan sonra yemek tarifimi açardım. Bir güzel yemeğimi yapardım. Bir yandan dansımı ederdim, bir yandan pişirirdim. Şimdi bunu rendeleyeceğiz ama rendemiz nerede? Dur. Sen rendele. Biliyor musun Fransa'da çok güzel bir yer var. Bunu çok güzel yapıyor. Çikolataları inanılmaz.
Benim sevgilimin eli değmiş. Kimse kusura bakmasın. Bundan güzel mouse olamaz.
<laughs> Mouse değil. Mös.
Muz.
Muz değil, mös. Hı. Ama böyle çok kelime var biliyor musun? Bize lisedeyken hocamız şeye bile çok kızardı. Gazoz demeyin derdi. Gazoz diyemezdik yani.
Niye?
E çünkü gazoz Fransızca bir kelime. Yani Jesus. Yani bunun gibi birçok kelime var. Ne bileyim bisküvi, petibör, petibör, petibör. <laughs> İşte okul, lise. Döktüm işte vallahi. Yani lafı tutuyorsun, beni yapamadım o yüzden. Lafı tuttuğun için.
Hayatım.
Gel. Gel kızım.
Son bir acı kahvenizi yapayım dedim. Bol köpüklü.
Ellerine sağlık. Ama niye son kez?
Artık Aslı yapar herhalde.
Otur bakayım sen karşıma. Geç. Geç otur.
Sana bir hikaye anlatayım. Çok eskilerde bir köyde yaşlı bir adam yaşarmış. Bu yaşlı adamın yağız mı yağız delikanlı bir oğlu ve çok güzel beyaz bir atı varmış. Siz erken karar verme hastalığına kapılmışsınız demiş. Erken karar vermek aklın durduğu andır.
Biliyorum bu hikayeyi. Her şerde bir hayır var diyor yani.
Ya. Bir yol biter, bir diğeri başlar. Bir kapı kapanır, bir diğer kapı açılır. Hayat dediğimiz göz açıp kapayacak kadar uzunlukta bir yolculuk demektir. Bizim aklımızda, bilgimizde bütün hikayeyi bir cümleyle okumaya yetmez. Bu yüzden sen kendi hikayeni teslim ol. Hakkında hayırlısı neyse olsun kızım.
Haklısın enişte. Müsaadenle.
Müsaade senin kızım.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Ölüm bile seni kabul etmedi Hatice.